Slow şarkımız var. Biri tam arabesk, diğeri de aslında öyle. İki tane de hareketli şarkı var. Biri biraz senaryo ağırlıklı, senaryolu. Bunu mutlaka Türkiye'de çekmem lazım. Burada Almanya'da böyle bir klibi zor çekerim. Çünkü orada büyük bir ekip var. O ekipsiz burada zor çekerim bunu. Bu Hadiya klibi öyle değildi. Mesela bu Hadiya klibi hemen bir günde çektik. Yani fantazi bir klip oldu zaten. Ama bu senaryolu bir klip olacak. Belki de 2 gün, belki de 3 gün. O yüzden Türkiye'ye gelmem lazım. Bir hareketlimiz daha var. O da çok tatlı bir şarkı oldu. Çok güzel bir şarkı oldu. Hatta şu an stüdyoya gidip o şarkıyı dinleyesim var. İkisinin arasında kaldım. Diğeri senaryo ağırlıklı, diğeri ise eğlenceli. Ama çok tatlı. Çok hoşuma gitti. Çok sevdim o şarkıyı. Daha çıkmadan sevdim. Yani ben <laughs> bir dinleyici olsaydım yani İsmail YK'nın o şarkısını dinlerdim. O hareketli olanı, yani eğlenceli olanı dinlerdim daha çok. O senaryo olanı, onu tabii ki o biraz hem duygu var hem yani insanlar izlerken biraz düşünebilir. Biraz derinlere dalar ya da uzaklara, rüyalar alemine dalar ama bu diğeri hem şu an bile dinleyesim var. Çok hoşuma gitti. Bakalım artık ben hem Türkiye'ye gittiğimde iki klibi birden çekeceğim ve klibi çekmek için de tabii en yakın zamanda Türkiye'ye gitmem lazım. Türkiye'ye ne zaman gideceğime dair yarın menajerim Fatih'le Aksoylu'yla ve Savaş, Harun Savaş Aksoylu'yla bir telefonda bir görüşme yapacağım. Ne zaman gidebilirim diye ve yarın en geç öbür gün adını koymamız lazım. Gidemesem bile ki gidebiliyormuş gibi.